Arkadaşlar merhaba, yayınıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Chia Coin hakkında hard disklerimiz ne kadar dayanıklı. H D D olsun, S S D olsun. Öyle bir temel amaçlı bir araştırayım istedim. Burada, e, yazılarımız var. İşte hatta tam indir sitesinde. Çevrim içi yedekleme hizmeti sunan bir servis tarafından yapılan araştırmaya göre satın aldığınız sabit disklerin yüzde seksen oranındaki kısmı yalnızca dört sene boyunca dayanabiliyor. Yani satın aldığınız her beş sabit diskten dördü muhtemelen beş yaşını görmeden aranızdan ayrılıyor. Tabi bu kul-, e, evde biz yedek amaçlı kullanmıyoruz bu hard diski. Bu hard diski Chia Coin'de kazım amaçlı kullanacağımız için yani, e, yaklaşık beş seneyi görmeyecekler hard disklerimiz. Belki daha da kısa. S S D'nin ömrü ise tabii çok uzun. E, elli sene boyunca kullanabileceğini gösteriyor diyor. Ama yine bu dediğim gibi kazım sırasında bu işler sarpa sarabilir. Hard diski seksene böldüğümüzü varsayarsak işte C, D, E, F, G diye böyle düşünürsek bunu seksen tane bundan var ve her biri ayrı bir telden çalışıyor ve bu yüzden de beş sene diyor ömür biçmiş bu çevrimiçi yedekleme hizmeti sunan garantisi var bunun, ama yolladık mı seksene bölünmüş bir hard diski kazım yaptığımızı anlayacaklar. Çünkü Çin'de hard disk tükenmiş, işte A-Data gibi hard disk üreticileri yedek stoklar yapmaya başlamış diye, e, forumlarda çok çok okudum. O yüzden hani dünya genelinde büyük ihtimal ekran kartları gibi hard disklerde tükenmeye yüz tutacak gibi duruyor. Şimdi gidelim, e, bizim ülkemizdeki bir hard disk fiyatlarına bakalım. Şuradan H D D fiyatları yazmıştım zaten. Yani girdiğim siteleri zaten görüyorsunuz. Yani başka bir sitelere girmeyeceğim zaten. En global siteler burada. Ee, bir terabayt var. Zaten bir terabayt ile iki terabaytın şu anda yüzüne bakan yok. O yüzden ben direkt sekiz terabayta geliyorum. üç bin yedi yüz lira. Aynı şekilde dört bin yüz lira. üç terabaytı dokuz yüz altmış yedi lira. Yani şeye de geleceğim. Chia Network'ün hesaplamasına da geleceğim. dört terabaytlık hard disk bin beş yüz yetmiş dokuz liraya çıkmış. Şimdi şuradan Akakçe'ye girdim. Burada ise aynı fiyat. üç bin iki yüz lira en ucuzuymuş. İşte dört terabayt bin lira şu anda en ucuzu. Bu katı hard diskler. Harici hard diskler de alsak aynı fiyat zaten. Yani o yüzden onları da göstermemin bir mantığı yok. Aynı.
Şurada tüm fiyatlara girsek kazım grafiğinden bir Aralık'ta iki bin üç yüzden başlamış. Dönem içi en düşük fiyatı iki bin üç yüzmüş. Dönem içi en yüksek fiyatı zaten bakın Mayıs'tan sonra dört bin iki yüz elliye çıkmış. Ondan sonra tavan yapmış. Son altı aylık fiyatından iki bin liralardan dört bin, altı bin liralara gelmiş on terabaytlık hard disk şu andaki fiyatımız. Yani şu demek oluyor, artık ya satılmayacak, yani kimse alan olmaz bu fiyatlara, ya da düşecek, o şekilde satılacak. Ellerinde tut, altı bin lirayı tutmanın bir mantığı yok bunu ellerinde stok. Düşerler, indirim yaparlar, o şekilde satılır. Yani bu iş ekran kartı işine dönmeye başladı. Nasılsa R X'ler bin yedi yüz liralarda seyrederken bir anda ikinci elleri beş bin beş yüz liralara fırladı. Aynı bu şekilde büyük ihtimal olacak gibi duruyor. Duruyor değil, oldu da zaten. Yani görüyorsunuz. Çünkü dünyada bir hard disk yok. Yani hard disk yok derken, e, stok, parça stokları yapmaya başlamışlar. iData gibi bir hard disk üreticileri ki yeni talepleri karşılamak için. Sebebi bu Chia Coin'in vermiş olduğu bu hard disk kazımı. İşte, e, hemen Chia, pardon, Chia hesaplamaya giriyorum. İşte bir terabaytlık hard diskin diyor, aylık diyor otuz altı dolar getirisi var diyor. Türkçe'ye çevireceğim hemen sayfayı ben size. Burada otuz altı dolar getirisi var diyor. Yalnız şurada gelişmiş sekmesine tıklarsak o katı hard diskin bizdeki çizim hızını hesaplayamıyoruz şu anda. Bu çizim hızını hesaplarsan ne kadar, bir de haftalık büyümeyi buraya yazarsak haftalık büyüme bu yedi exabyte'tan çok çok yüksek büyüyoruz. Yani haftalık yüzde elli büyüme desem buraya da istikrarlı günlerde altı ay seçiyorum. Bakın altı ay sonunda diyor yirmi iki dolar kazanacaksınız. Şimdi yine videolarıma dönüyorum. Buna mı inanalım? Yoksa basitleştirilmiş de alalım bir terabaytı, başlayalım kazmaya, otuz altı dolar ayda alalım mı? Zaten bir terabayt alsak kendi parasını çıkartıyor bir ayda. Düşünürsek. Yani bu da resmi bir havuz açılana kadar, sonuçta biz solo madencilik yapsak da resmi havuz açıldı mı büyük ihtimal her şey sıfırdan başlanacak. Sebebi havuz ödülleri var. İşte havuzun vermiş olduğu M H değerler var. Ver, yani hepsi var. O yüzden Hepool denen havuza güvenmediğim için de bağlamadım havuza.
Sadece kazıyorum yani. Ne olacağını bilmeden kazıyorum. Ayın on yedisinde lansman ettiler havuz gelecek diye. Havuz daha gelmedi. Ön kayıt oluşturdular. Herhalde dünyada ne kadar bir kazım gücümüz var diye görmek açısından. Ona göre bir havuzun çıkmasını bekliyorum. Havuz çıktıktan sonra zaten bunun hakkında hemen bir kısa bir video çekeceğim. Kazançları ne oldu, ne gitti diye hepsini görmüş olacaksınız. Şurada önemli bir, bir şey daha okudum. Burada Chia Coin'in projesi geleneksel jetonların aksine işte depolama alanının bağlı olarak çalışıyor. Depolama belleğine ayırdığınız havuza bağlı olarak Chia kazanıyorsunuz. dört terabayt kapasite, iki bin beş yüz altmış T B W ömrü olan bir S S D üzerinde bin dört yüz yirmi iki havuz oluşturulabiliyor ve havuz başına otuz beş sent ödül veriliyor. Yani bu da Donanım Haber'in bir haberi. Yani ne kadar doğru ne kadar yanlış bunu da tam bilmiyorum. Zaman geçtikçe bu havuzların boyutu daha da artıyor diyor. Mesela ADATA verdiği bilgilerde S S D ürünlerine olan talebin geçen ay yüzde beş yüz arttığını belirtiyor. İlk etapta Asya ülkelerinde oluşmaya başlayan talep, Chia parasına olan ilgi arttıkça Avrupa ve A B D'ye doğru yayılıyor. ADATA talebi karşılayabilmek için üç aylık kontrolcü yongası depolamış. Yani artık insanlar nasıl ekran kartı için çip üreticileri yetiştiremiyorsa bir şeyleri, aynı şekilde hard diskler için de bir şeyleri depolamaya başladılar büyük firmalar. Tabi eski fiyatları yine artık bulamayacağız. Bu bir kesin, öyle gözüküyor. Ek gelir olarak düşünüyoruz. Lakin geliri var mı yok mu onu da tam bilmiyoruz açıkçası. Onu da hep beraber ilerleyen videolarda tekrardan göreceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir konuda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.